Merhaba arkadaşlar. Ben bu kanalın sahibi Arda. Ve bugün size bir kanal önermek istiyorum. O kanalın adı Furkan ve İzleyici Ailesi. Bu benim arkadaşım. Ve ona abone olursanız aşırı derecede çok sevinirim. Yani videoları çok güzel.
Merhabalar. Benim sosislerim dünyanın en güzel sosisleri. İsteyen yesin. Bedava değil ama 50 TL'nizi alırım. Sosisci.
Ne? Sosisçi mi? Allah'ım! Allah'ım! Bu duyduğum bu mucize. Ah. Ama benim liram yok o zaman. Zombi. Zombi taklidi zamanı. La la la. Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Ben bir zombiyim. Ben bir zombiyim.
Zombi sen benden neden sosis almak istiyorsun?
Çünkü ben bir insanım. Yani teknik olarak bir zombi değilim. Çok açım ve param yok.
Çok açsın ve paran yok.
Borç aldırsam olmaz mı?
Hayır.
O zaman Terminator olma zamanı. Harmanım baba nerede çarçafım? Aa!
Aman tanrım, bu benim her yerimi yedi. Yaşamıyorum.
5 dakika sonra.
Öldürdün artık nabzımı yoklama. Rengin sen de üstüne gül koklama.
Ah. Nam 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 nam. Benden kaçın çünkü rüyalarınızda da evinizi yiyeceğim. Gördüğünüz gibi çok eğlenceli bir videoları var. O yüzden şu üstünü çizdiğim like tuşuna basıyorsunuz, beğenme tuşuna basmıyorsunuz. <clears throat> Evet, biz de like'ımızı atalım. Tamam. Şimdi görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.